Şey, onu yarım açıktı zaten. Ben Alparslan Bozkurt, aracımla bu istikametten gelirken önümüze köpek çıktı. Ee, sulama kanalının koruması olmadığı için direkt kanala uçtuk. Ee, böyle bir olay geldi başımıza ve bu olay sürekli bu mahallemizde, Çanaklı Mahallesi'nde tekrarlanıyor. Muhtarım da buna şahit zaten. Yetkililere buradan sesleniyoruz. Ee, buraya en kısa zamanda e, bir duvar veya kanalın üstünü kapatmaz veyahut da korkuluk bir şekilde bir çözüm bulmalarını istiyoruz. Sizlerden ricam gerekli yerlere ulaştırmanızı bekliyoruz. Muhtarım da zaten bu olaylara çok sık karşılaşıyor. Haksız mıyım muhtarım?
Evet, doğru. Çanaklı Mahallesi muhtarıyım. İsmim Burak Çürümez. Mahallemizin ortasından geçen bu kanal e, çok tehlike arz ediyor. Gereken yerlere dilekçe verdik ama üstüne düşen olmadı. Bir cevap alamadık. E, seçimden bu yana belki on tane araba düşmüştür bu kanala. Yani yazıktır milletin parasına, şeyine, can kaybı olmuyor çok şükür ama mal kaybı çok yaşıyoruz. İnşallah en kısa zamanda devlet su işlerinden buraya bir çözüm bulmalarını bekliyoruz. Dilekçemizin karşılığını bekliyoruz inşallah.